İyi misin? Bekleyelim mi biraz? Güzel. Evet. <clears throat> Ey insanlar, beni dinleyin. Türlerin yok oluşu hakkında az çok bilgim var. Şimdi size söylediğimde zaten biliyoruz diyeceksiniz ama yok olmak gerçekten çok kötü bir şey. Ya kendini yok etmek. Bu yetmiş milyon yıldır duyduğum en saçma şey. Bizimkinde en azından bir göktaşı vardı. Sizin mazeretiniz ne? İklim felaketine doğru gidiyorsunuz. Buna rağmen hükümetler her yıl halkın parasından yüz milyarlarca doları fosil yakıtları desteklemek için harcıyor. Biz dinozorların dev meteorları desteklemek için her yıl yüz milyarlarca dolar harcadığımızı düşünün. Sizin yaptığınız şey işte tam da bu. O paralarla yapabileceğiniz tüm diğer şeyleri düşünün. Dünyanın her köşesinde yoksulluk içinde yaşayan insanlar var. Sizce onlara yardım etmek, ne bileyim, kendi türünüzün yok oluşunu finanse etmekten daha mantıklı değil mi? Sözün özüne geleyim. Elinizde muazzam bir fırsat var. Küresel salgından toparlandığınız ve ekonomilerinizi yeniden inşa ettiğiniz bu dönemde insanlık olarak büyük bir fırsata sahipsiniz. İşte çılgın fikrimi açıklıyorum. Yok oluşu seçmeyin. Çok geç olmadan türünüzü soyunuzu kurtarın. Siz insanların bahane üretmeyi bırakıp gerçekten değişmeye başlamasının zamanı geldi. Teşekkür ederim.
Videodan çıkardığınız sonuçlar nelerdir? Videoda insanlara seslenmek için neden dinozor kullanılmış olabilir? Genel olarak hepimiz dinozorların nesli tükenmiş bir canlı olduğu için kullanıldığını düşünmüşüzdür. Artan fosil yakıt kullanımı ve ülkelerin bu kullanımı olan ekonomik girdileri iklim krizine devamlı artan bir sürat kazandırıyor. Bunun sonucu olarak da yaşanan küresel ısınmayı etkiliyor, sel ve kuraklık gibi felaketlerin biz canlıların en çok da giriş videosunda dinozorun dediği gibi insan türünün yok edilmesine zemin hazırlıyor.
Peki fosil yakıt kullanımının iklim kriziyle nasıl bir ilişkisi vardır? Bu yakıtların tüketilmesiyle atmosfere yoğun bir karbon gaz salımı yapıyoruz. Bir önceki videomuzda atmosferdeki karbon miktarının bin sekiz yüz ellilere kadar dengede olduğunu grafik üzerinde görmüş, sonrasında Stella Online uygulamasını kullanarak bu dengeyi sağlayan karbon döngüsünün stoklarını ve akışlarını oluşturmuştuk. Sizce bin sekiz yüz elli sonrası için atmosferde bulunan karbon miktarının artmasına sebep olan etki ne olabilir? Sizlerin de tahmin edeceği gibi bu etki endüstri devrimidir. Endüstri devrimi ile beraber kurulan fabrikalar fosil yakıt tüketimini inanılmaz derecede yükselterek atmosferde bulunan karbon miktarının çok hızlı bir şekilde artmasına neden olmuştur ve bu modeldeki karbon akış dengesini bozmuştur. O zaman bu çevrimdeki dengeyi bozan etkinin neden olduğu stoğu modelde ne olarak ve nereye eklemeliyiz? Bu stok sizce doğrudan nereye etkilemektedir? Bu stoğu insan kaynaklı yıllık salım ismiyle derinden atmosfere olan akışa bağlayarak atmosferdeki karbon miktarının değişimini gösterebiliriz. Peki modeldeki bu eklemeyle atmosferde bulunan karbon miktarı zamanla nasıl değişim göstermelidir? İnsan kaynaklı yıllık salım stoğu yani fosil yakıt kullanımı ile atmosfere saldığımız karbon gazı miktarı zamanla hızlı bir şekilde artmıştır. Gördüğünüz gibi modelden hareketle grafiğe göre bin sekiz yüz ellilerde karbon miktarı yaklaşık iki yüz seksen iki ppm iken zaman içinde artarak iki bin yirmi yılında dört yüz yirmi iki ppm'e ulaşmıştır. Aynı zamanda grafikte gösterilen gerçek değer ile kıyasladığımızda modelin gerçeğe çok yakın bir sonucu desteklediğini de görebiliyoruz. Peki bu duruma nasıl geldik? Enerji üretiminde izlediğimiz hangi süreçler bizi bu noktaya getirdi? Bir sonraki videomuzda bu konu üzerinde devam edeceğiz.